Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler diliyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlığınız yerindedir, keyfiniz yerindedir. Öyle olmasını da diliyorum. Evet, bugünkü açılımımızın konusu şöyle bir anın enerjisiyle, anlık enerjilerle aklımdaki kişi bana karşı hangi enerjide? Ee, bu güncel enerjisiyle birlikte neler düşünüyor, neler hissediyor? Şöyle bir klasik sorularımızı soracağız. Ee, tamamen dediğim gibi anlık enerjilerle soracağız. Zamansız zamana niyetlidir arkadaşlar. Ne zaman bu videoya denk gelirseniz, ne zaman karşınıza çıkarsa o anki enerjiyle niyetinizi alabilirsiniz. Hadi bakalım, zaman kaybetmeden başlayalım hemen. Evet, aklınızdaki insana e, bir odaklanın, hayal edin, şöyle güzelce bir düşünün. Onu hayal edin. Ne kadar olumlu, ne kadar e, ona odaklanırsanız e, o kadar net cevaplar alırsınız biliyorsunuz ki. Evet, ben niyetimi sizler adına alıyorum. Beni izleyip niyet alan arkadaşlarım için. Aklınızdaki kişiyle ilgili, onun hissiyatı, onun düşünceleri, enerjisiyle ilgili duymanız gereken, görmeniz gereken ne varsa gerçek bilgi ve enerjilerle ilahi kaynaklar ve doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Sizler için bakalım gelsin bu gerçek enerji. Evet sevgili aklımızdaki kişi şu an güncel olarak bana karşı, yani ben siz demek biliyorsunuz, sizler adına niyetlendim. Hangi enerjidesin? Nasıl bir enerjidesin? Nasıl bir ruh hali içerisindesin? Bununla ilgili gerçeği göster bize. Sabır, inançlı ol, vahşi. Diğer enerji kartımdan da almak istiyorum. <coughs> Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin size karşı enerjisine baktığımızda, şimdi burada sabır çalıştırdığı bir enerjide açıkçası. Yani e, biraz kendi de zaten sabırlı, belki çok e, hani böyle ağır kanlı bir enerjisi olabilir. Çok böyle acele etmeyen, her şeyi hani akışa bırakan bir enerji içerisinde olabilir. Arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim, bu insan biraz sizin böyle kalbinizi kırdığını, size karşı gerçekten hani e, çok böyle kalbinizi yaralayacak ya da sizi üzecek tavırlar sergilediğini ama buna rağmen biraz böyle sessizlik ve sükunet içerisinde de görünüyor. Bunun farkında.
Muhtemelen elini kolunu bağlı, e, bağlayan e, birçok etken olabilir. E, ama buna rağmen, çünkü bakın hem inançlı ol, yani zorluklar var. E, aranızda birazcık da şimdi yorumlayacağım. Elini kolunu bağlayan konular var. Mesela üçüncü kişilerin enerjisi olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ama kimileri için de gerçekten e, inanç e, farklılığı, yani kültürel farklılıklar, yaş farklılığı, e, belki birazcık da e, aranızda uzaklıkla ilgili bir mesafe, yani bir takım engellerin var olduğu durumlar var. Ama buna rağmen bakın elini kolunu bağlayan birçok şey olmasına rağmen yine de inançlı olmaya çalışıyor. Evet, sabırlı, böyle sükunet içerisinde, sessizlik içerisinde belki sanki böyle hani umursamıyor gibi tavırlar sergiliyor olabilir ama e, çünkü burada gerçekten inancını da yitiremiyor. Belki yitirmek de istemiyor. Sizi belki bu elini kolunu bağlayan konular yüzünden çok kırdığını, incittiğini, e, buna rağmen hani bir bekleme enerjisinde, yani bir durağanlık enerjisi içerisine girmiş. Aranızda inanılmaz derecede e, cinsel enerjilerin hakim olduğu, yani böyle gerçekten bir özlem, bir tutku var. Sizden ne olursa olsun zaten o enerjiyi çekemiyor. Belki önceliğinde de hep o duygular içerisine girmiş. Şimdi burada evet dediğim gibi onun hayatında da belki onun elini kolunu bağlayan veya sizin de tarafınızda olabilir bu durum. Yani eli kolu bağlı ve kendini kapana kısılmış bir çözüm arayışı içerisinde. Hatta o çözüm onun önünde ama göremiyor, fark edemiyor. Çünkü o kadar çok farklı şeylere odaklanmış ki. Yani o ışığı görse, bir aydınlanma var, hani o çıkış yolu var ama o sanki böyle biraz daha zor olanı seçiyor. Biraz daha böyle olayları erteleyerek daha ağır bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Yani çok fazla bunalmış. Gerçekten aranızda e, böyle uzun mesafe, yani yol mesafesi, farklı ülkeler, farklı şehirler olabilir. Bu kişi diyor ki ben çok fazla bunaldım. Artık gerçekten yönümü bulamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Seni çok özlüyorum. Sana dokunmak istiyorum. Seninle gerçekten o tutkuları yaşamak da istiyorum. Yani beni en çok sana şu an çeken şey bu. Ee, çok fazla bunaldım. Hani böyle sanki basiretim bağlandı. Her şeyimi toplayıp pılım pırtım toplayıp senin yanında olmak istiyorum. Veya olduğum yerden gerçekten artık gidip kendimi dinlemek istiyorum. Ama bunu seninle de yaşama isteğim var. Yani öyle bir e, çıkmaz içerisindeyim ki buna rağmen belki sessiz kalıyor da olsam, e, şu an bir takım zorluklar da olsa inancımı yitirmemeye çalışıyorum dediği bir enerjide. Yani biraz zorluklar var gibi ama buna rağmen e, en azından sabır gösterdiğini ve inançlı olduğu e, ve kendi inançlarında da e, bunlara belki e, bir saygı gösterme ve saygı gösterilmesi tutumu da sergiliyor açıkçası. Peki bakalım Sevgili aklımızdaki kişi, peki ne düşünüyorsun bana dair? Enerjisi iyi, idare eder diyelim, bir şeylerin farkında. Peki bana dair düşüncelerin nedir? Şu anki enerjin ne? Aklından bana dair ne geçiyor? Söyle bakalım. Ölüm, mahkeme, kupa altılısı, değnek yedilisi, kılıç altılısı. Evet, burada da çıktı uzaklık. Ee, bir de diğer kartlarımdan almak istiyorum. Ay, bu da tıkır tıkır <laughs> çok ses çıkardı. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki insanın size dair şöyle bir güncel olarak düşüncelerini ne düşündüğüne baktığımızda sizinle ilgili olan durumunda da açıkçası şöyle bir durum var. Şimdi ölüm burada nedir? Ölüm e, en başta çıktı. Muhtemelen bu insan gerçekten bir dönüşüm sürecinde olabilir. Hayatında o kadar çok şeyi yıkmış, yakmış, o kadar çok kendi öfkesi, kendi bencilliği, yani bu tabii ki hem genel olarak hem de sizinle ilgili hep ben diyerek hayatında birçok şeyi geride bırakma durumu içerisine gelmiş. Aslında şöyle söyleyeyim, belki öncesinde kendi hırsı, kendi bağımlılıkları, alışkanlıkları, ona tatlı gelen ama onu hep böyle aşağı çeken ne varsa bunlarla ilgili bir uyanış süreci içerisine girmiş. Çünkü gerçekten bakın negatif enerjilerden bir kurtulma, aslında ilahi güçlerin, yani bu insan üzerinde sistemin çok büyük bir etkisi olduğunu, onu bir uyanışa getirdiğini, yani başına gelen bir musibetin, bir sıkıntının size yaşattığı ne varsa, hani e, ektiğini biçme diyelim, Bununla ilgili bir dönüşüm süreci içerisine girdiğini, daha böyle hani o alışkanlığı ona zarar veren, çünkü ona zarar veren şey sizin ilişkinize ve size de zarar verdiği için bunlarla ilgili bir dönüşüm süreci içerisine girmiş. Kafası çok dumanlı, kafası çok karışık. Yani gerçekten bundan aydınlığa çıkmak istiyor. Bakın kendiyle yüzleşmiş bu insan. Hatta bazı arkadaşlarımız için sizinle de bir yüzleşme durumu, bilmediğiniz bazı gerçeklerin ortaya çıkması, bir aydınlanma yaşamışsınız. Belki bu hoşunuza gitmeyen gerçeklerdi veya e, hani düşündüğünüzün tam tersi, olumlu ya da olumsuz fark etmez. Düşündüğünüzün tam tersi de e, bir takım gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte burada kişinin kendini kendine karşı aslında ne kadar suçluluk duyduğunu, çok özür diliyorum bir saniye arkadaşlar, şurayı bir ayarlayayım. E, kendinde bakın ben evet kendimi feda ettim ama aslında ben bu ilişkiyi feda ettim ve sana karşı suçluluk duygusu içerisindeyim. Ben bu gerçekleri senin görmen veya kendi iç dünyamda bunun muhakemesini yaparak yüzleşmem bende aslında gerçekleri fark hani sonradan fark etmeme sebep olan duygular oluşturdu. Ve ben burada sana olan aşkımla, evet dönüştürücü bir aşk, yani yepyeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Bu insanla geçmişte çok güzel bir bağlantınız varmış. Geçmişte her şey o kadar iyiymiş ki, yani duygularını, belki sevgisini hani size çok iyi gösteren, karşılıklı olarak verilen değerleri hissettiren bir durum oluşmuş. Yani bu insan da sizin kadar geçmişi çok özlediğini, geçmişte her şey o kadar saf, o kadar masumdu ki bunu tekrar yaşamak istiyorum. Evet, belki de sana bir özür borcum var. Belki de gerçekten telafi etmem gereken şeyler var. Bakın kanatlarını açma vakti geldi. Kendine güvenmelisin diyor. Ama bu insan kumar oynar gibi hayatıyla da sizinle de gerçekten bu oyunu oynamış. Bunun farkında aslında bu üçüncü enerjilerin e, sizin ilişkinizin üzerinde var olması. Yani üçüncü bir enerjinin her daim sizin mutluluğunuza gölge düşürdüğünü de gösteriyor. Yani bu gerçekler mesela onun tarafından da sizin tarafınızdan da e, olabilir bu üçüncü kişi mesela her neyse. Ama artık ben belki de doğruyu bulmam gerekiyor diyor. Gerçekten seninle ilgili bu ilişkide doğru olan neyse yapacağım. Birazcık şöyle, bu insanın etrafı kalabalık. Yani etrafının kalabalıklığı kafasını karıştıran kişilerin olması. Çok zaten özgür bir insan. Etrafında belki arkadaşım dediği, dost dediği, e, ne bileyim yakınlarım dediği, e, çok dost gibi görünen insanlar olsa da bu insan her şeyin farkında olduğunu ve bu ilişki içinde bir mücadele e, ve kendi haklarında, ilişkinin haklarını da bir savunma durumu içerisinde olduğunu söylüyor. Yani bizim seninle savaşmamız, mücadele etmemiz gereken şeyler var. Ben aslında kendi inançlarımı da, aramızdaki engel ve mesafeyi de bunu gerçekten dönüştürmek istiyorum. Çünkü ben seninle her şeye yeniden başlamak, yeniden doğmak istiyorum diyor bakın.
Yani burada e, yeniden bir hayat, e, sıfırdan başlama duygusu çok fazla. Bunu istediğini ve e, dediğim gibi mesela bakın geçmiş enerjide kişinin belki burada hani sizin gönlünüzü alması gereken, telafi etmesi gereken, geçmişte o saf masum duyguların çok yoğun yaşanmasıyla birlikte bunları tekrar yaşama arzusu içerisinde olduğunu söylüyor. Yani yeniden bir araya gelmek, yeniden bu mutluluğu yaşamak istiyorum. Yani bunu da e, belki bir hediye, belki bir özür dilemek, belki daha böyle e, adımlarını sağlam atacak şekilde eylemler içerisinde bulunabilir. Bakın gerçekten şunu söyleyeyim, bir mücadele içerisine gireceği bir durum var. Ama dediğim gibi etrafınızda e, yani bu ilişkiyi olumsuz yönde etkileyecek e, farklı faktörler de var dışarıdan. Ne kadar sizinle tamamlanmak, böyle dört dörtlük bir ilişki yaşamak ve bunu, bu hayalini inanılmaz derecede bakın gerçekleştirmek istediğini söylüyor. Ben bu hayali gerçekleştirmek istiyorum. Ben seninle bu ilişkiyi gerçekten yaşamak istiyorum. Hatta şöyle göstereyim. Bakın aşkın kanatları, koruma ve rehberlik. Yani burada bu insan diyor ki benim senin, yani bu ilişkiyi şu ana kadar koruyamadım, kollayamadım. Belki de elimden geleni yapamadım ama artık ben bu ilişkiyi koruyup kollamak istiyorum. Seni kanatlarımın altına almak istiyorum. Ve hani daha da sahip çıkmak istiyorum ama şimdi bakın kılıç altılısı muhtemelen şöyle bir durum var düşüncelerinde. Aranızda gerçekten mesafe olabilir. Yani uzaklık olarak mesafeler, bunlar bir takım engel oluşturuyor olabilir. Ama hayatında da mantıken bir yön değişimi, bir değişiklik, kendi konfor alanından çıkması ile ilgili bir durum var. Çünkü bakın kısır döngü, monotonluk, yenilikleri fark etse de e, bu ruhsal uyanış sürecinde hani harekete geçemeyecek ağırlık var. Belki de bu insanın enerjisi çok düşük, modu çok düşük. Çünkü gerçekten şunu söyleyeyim. İlişkinizin üzerinde inanılmaz derecede ağırlıklar var. Yani belki dışarıdan gelen saldırılar, hani negatif enerji anlamında veya birbirinize karşı sürekli olumsuz bir enerjideyseniz bu da zaten sizin karşılıklı olarak da ilişkinizin de enerjisini düşürür. Çünkü kişinin üstünde mesela o kadar istek var ki bakın her şeyi dönüştürmek, her şeyi yepyeniden başlamak istiyor. E sizi de artık ilişkiyi de koruyup kollamak, sahiplenmek, kötü alışkanlıklarını, engellerini hepsini geride bırakmak istiyor ama harekete geçemiyor. Bunun sebebi kişinin e, ciddi anlamda böyle ağır, yani hareket edecek gücüm yok, enerjim yok dediği bir durumdan kaynaklı. Böyle bir durum var arkadaşlar. Peki. Şimdi düşünceleri kötü değil ama e, sıkıntılar da yok değil açıkçası. Sıkıntılar var. Peki şimdi şunu bir soralım. Ne yapmayı düşünüyor diyelim o zaman. Yani düşünceleri, hissettikleri bunlarmış. Peki aklımdaki kişi.
Benimle ilgili, ilişkimizle ilgili ne yapacaksın? Yani bir eylemin ya da yapacakların ne olacak? Bununla ilgili gerçeği duymak, bilmek istiyorum. Nedir benimle ilgili ve ilişkimizle ilgili yapacakları ne olacak? Hadi bakalım, yapacağın icraat nedir bir söyle. Tılsım Kralı, Kupa Ası. Şunu şöyle yapalım. <laughs> Çok ses geliyor. Değnek Prensi, Tılsım Prensi. Yine diğer kartlarımızdan alacağız. Oo, çok güzel geldi kartlar. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi ne yapacak sizinle ilgili dediğimizde, şimdi bakın burada gerçekten çok doğru kararlar verecek. Biraz bunu sessizlik içerisinde yapabilir. Yani e, eğer devam ediyorsanız ya da şu anda belirsizlik içindeyseniz, hani kendi iç dünyasında biraz otorite kurarak, bazı şeylerin hakimiyetini ele alarak, burada yeniden bakın yonca şansın olabileceği ilişkinizde mesela sizi birbirinize düşüren ya da gerginlik, tartışma yaşadığınız her ne varsa aslında bir arınma, yani bunu tamamen silip süpürme, geçmişte bırakarak ilişkinize dair daha somut e, eylemler sağlayacağı, E, ama bunu mantığıyla yapacak. Bakın kupa ası ve doğuran kadın, yeni başlangıç. Evet, kupa ası da duygusal olarak da olsun, mantığıyla da olsun, ne olursa olsun yeni bir başlangıcın, ilişkinizde gerçekten bir verimliliğin, kutlama ve sevincin olacağı bir durum var. Yani burada bakın, şimdi kolektif olduğu için şöyle söyleyeyim. Çünkü şurada da bir kutlama, evlilik var. Kimileri için gerçekten evliliğe giden ilk adımlar olabilir. Evliyseniz eşinizle artık bir uzlaşma durumu içerisine, bir anlaşma durumu içerisine girebilirsiniz. İlişkinize dair ne olursa olsun bir sevinç yaşayacaksınız. Yani ilişkinin verimliliği, yeniden aşkınızın doğması, alevlenmesi. Bakın burada buket yine bir hediye, aslında yine bir gönül alma. Yani burada yapacağı şeyler sizin gönlünüzü almak. Şimdi bazen şu duygulara giriyor olabilir, kimileri için söylüyorum. Hani vazgeçmekle ya da mücadele edip etmemek arasında bir sıkışma yaşıyor olabilir. Çünkü bakın geçmişte e, tamam üçüncü kişi ya da üçüncü konulardan dolayı problemler yaşanmış olabilir ama aranızda da yaşanılan, yani geçmişten gelen bağlantıda belki onun bir travması, belki e, hani sizinle aranızda yaşadığınız herhangi bir olay e, onu çok fazla tüketmiş. Mesela böyle zaman zaman hani oturup düşünüyor, kara kara düşünüyor. Yani yine aynı şeyler olur mu? Acaba gerçekten bakın bu zihnindeki kurgular, yazdığı senaryolar. E, yani biz başarabilir miyiz? Acaba bu insan için değer mi? Tamam seviyorum ama hani ne kadar mutlu olabiliriz? Ya yine aynı şeyleri yaşarsak korkusu da olabilir bu kişide. Yani gelecek endişesi. Ama e, ne olursa olsun şunu düşünüyor. Bence biz çok emek verdik ve hani bu ilişki son bir şansı hak ediyor. Yani bu mücadele etmeyi de gerçekten hak ediyor duyguları içerisinde. Bir yenilenme, yeniden böyle özgür, özgürleşerek e, yeni bir başlangıç olacağını, hep yeni başlangıç enerjisi var. Ve bu konuda sadakat, istikrar e, doğrultusunda gerçekten çabalayarak ilerleyeceğini söylüyor arkadaşlar. Bakın burada Değnek Prensi ve Tılsım Prensi. Evet, prensler biraz E, toy bir enerjide, yani e, şöyle minik minik hamleler şeklinde bunu yapabilir ama en azından kişi diyor ki ben seninle aramdaki köprüyü asla yıkmadım, yıkmıyorum. Seninle aramızdaki bu bağ yıkılmayacak. Biz seninle yavaş yavaş başlasak da ben sana minik minik hamleler yapacak olsam da seninle bakın kutlama, evlilik veya işte ilişkinize dair yeni kararlar alacağınız, beklediğiniz haber her neyse bunu sağlayacak. Ve bunu da somutlaştırmak adına daha böyle heyecan, daha böyle hani o çocuksu duygu aslında bir yerde masumiyettir. Anlatabiliyor muyum? O masum duygularla, saf duygularla size bu yaklaşımını sağlayacak ve aşk, Evet, mutluluk, birleşme. Yani seninle yeniden mutluluğumuzu yaşamak istiyorum. Yani seninle yeniden e, aşkımızı, mutluluğumuzu bir bütünlük içerisinde hani e, birleşerek ya da bütünleşerek verilen kararlar doğrultusunda bunu yaşayacağımıza inanıyorum diyor. Evet, çok güzel. Şimdi ay kartı da biliyorsunuz ki bilinçaltındaki bir takım belirsizlikler, bazen e, hangi yöne gitmesi gerektiğine dair bir kararsızlık olsa da aslında ay bilinçaltından bilinç yüzeyine çıkabilecek bazı gerçeklerin, aslında bir aydınlanmanın da olacağını bize söylüyor. Yani bir aydınlanma yaşanacak. Ya gitgide aslında e, iç dünyasındaki korkular sizinle ilgili olsun, kendine dair olan cesaretsizliği olsun, her ne olursa olsun bunlarla ilgili gerçekten bir aydınlanma durumu da yaşanacak. Yani olayların daha da yüzeye çıkarak net kararlar verileceği durumlar var. Bazen pasif ve sessiz kalabilir. Bunun nedeni e, dediğim gibi korku, endişesi. Bu yani. Evet, hadi bakalım. Şimdi bunları alalım. Son olarak da beni dinleyen arkadaşlarım için bakalım sizin bu durumda ne yapmanız gerekiyormuş? O kişinin düşüncesiyle birlikte, niyetiyle birlikte almanız gereken mesajınız nedir arkadaşlar? Bu ilişkiye dair, o kişiye dair. Hadi bakalım siz de mesajınıza odaklanın. Bilmeniz gereken, almanız gereken nedir? Değnek ikilisi, değnek altılısı ve joker. Bir de mesaj kartımızdan alalım. Hatta bugün şöyle romantik melek kartımızdan almak istiyorum. Bu attı. Oo, evlilik fırladı kart. Hadi bakalım. Aklını yeni fikirlere açık tut. Çok yakında. Şuraya bir kolektif <laughs> enerji karışımı oldu. Dur bakalım şimdi. Arkadaşlar bakın, ikilem, yani aslında sizin de belki bu insanla ilgili ikilemleriniz olabilir. Hani ne ondan gidebiliyorum, e, ne böyle net bir şekilde onun hayatında kalmak istiyorum. Öyle bir iki arada bir derede kaldım diyor. Belki de şunu yapmanız gerekiyor. E, birazcık böyle bekleme enerjisinde kalmanız ama hani beklemede kalarak, yani bir duraklama modu içerisinde kalarak olayları daha iyi anlamanız gereken bir durum var. Yani olayların zaten netleşeceği durum, e, ilişkinizde gerçekten evlilik ya da İşte ilişkinizdeki e, hele ki evliyseniz veya ilişkinize dair beklediğiniz eylemlerle ilgili, bunlarla ilgili zaten doğru sonuca varacağınızı söylüyor. Şimdi burada siz birazcık aslında akışta kalmak, kendinizi geri çekerek e, olayları gerçekten uzaktan uzağa gözlemlemeniz gerekiyor. Değnek altılısı burada sizin zafer kazanacağınız, o etrafınızda e, sizi tüketen ya da ilişkinizi bozmaya çalışan kişilerle ilgili veya e, birbirinize karşı oluşan e, o verdiğiniz savaş, mücadele, bununla ilgili aslında zafer kazanacağınız, önünüzün açılacağı, ilişkinizin e, gerçekten ciddi bir nokta ya da e, daha böyle taçlanacak bir e, noktaya gelmesiyle ilgili bir durum var. Şimdi burada aklını yeni fikirlere açık tut dedi. Yani diğer kartlar aslında gayet olumlu, uyumlu. Şimdi ruh eşiniz normalde beğendiğiniz görüntüden ve beklentinizden farklı olabilir. Aslında buradaki e, mesaj şu arkadaşlar. Aslında çoğunluk olarak söylüyorum. Şimdi siz bu insandaki beklentinizi, hayalinizi süsleyen prensinizi, şövalyeniz e, ya da kral kraliçeniz her neyse bununla ilgili belki beklediğinizin dışında olabilir. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Hani sizin hayalinizi süsleyen olmasını istediğiniz bir e, şey vardır, profil vardır ama o kişi öyle değildir. Hani onu değiştirmeye çalışmanız e, ilişkinizde hep zaten sürekli sizi aşağı çekecek bir enerji oluşturur. O yüzden ya bu insanı olduğu gibi kabul edip gerçekten mücadele edip zafer senin olacak ya da aklını yeni fikirleri tutup kendi önüne bakacaksın. Yani yeni ilişki, yeni kişilere bakacaksın. Eğer hani bu insan tamam e, mutluyum ama onda değiştirmek istediğim, değiştirmesini istediğim şeyler var. Çünkü bazı insanların karakteri değişmez. Yani değişebilecek başka şeyler var ama bazıları değişmez. Burada da belki sizin isteklerinizi, e, yani sizi gerçekten tatmin edemeyen ya da e, beklentilerinizi karşılamayan bir karakter ise bu yüzden diyorum, yani aklınızı yeni fikirlere açık tutabilirsiniz. Ama genel olarak da bakın Joker bu kişiyle aranızda yepyeni bir sayfa açılacak. Çok saf, böyle e, gerçekten masum duyguları barındıran e, bir enerji olacak. Belki geleceğe dair çok fazla odaklanmadan, e, tabii ki önünüze bakarak, yani birdenbire kendinizi kaptırıp da e, o saf duyguyla, yani iyi niyet duygularla bunu e, doğru kararlarla ilerlemeniz gerektiğini söylüyor. Çok yakında ne istediğinize açıkça karar verin. Böylece şimdi size gelsin. Aslında çok doğru geldi. Yani genel olarak mesajlar. Mesela şunun devamında bunun gelmesi. Sen bu insanla mutlu bir ilişki yaşayabilirsin ama diyor ki ne istediğine karar ver. Sen bu insanı gerçekten istiyor musun? İstiyorsan açıkça bu karara var ki o, o karar sizin hayatınıza gelsin. Bu insanla yepyeni bir e, başlangıç yapabilirsin. İsteklerine ulaşabilirsin ama onunla ilgili şüphe duyduğun, tereddüt ettiğin bir şeyler varsa bunun üzerinde tabii ki düşünerek, o yüzden biraz geri çekilip bekleyerek e, olayları daha net anlamanız, Kendinizi yoklamanız, kendi duygularınızı, kararlarınızı yoklamanız gerekiyor. Eğer evet ben bu insanı seviyorum ve bu insanla ileriye yönelik bir ilişki yaşayacağımı, mutlu olacağımı inanıyor, inanıyorum diyorsanız bu kararınıza odaklanarak sabır e, ve gerçekten olumlu bir e, düşünce içerisinde kalın diyor. Emin değilsen, e, hani daha olumsuzluk ağır basıyorsa o zaman tamamen e, onu hayatından çıkarıp kendi hayatına başka biriyle yeni bir ilişki ya da yeni bir e, aşkla devam edeceksin diyor. Yani burada kararı vermeniz gerekiyor ki çünkü e, biliyorsunuz ki herkes kendi seçimini yaşar. Yani neyi seçiyorsanız, e, neye karar veriyorsanız onu hayatınıza çekeceksinizdir. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Herkes için her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Gerçekten önemli olan bu. Sizin için iyi olacak neyse, hayırlı olacak neyse o olsun. Tüm güzellikler şifa olsun diyorum. Sadece olumlu olanları ve size uyanları alıp kabul edin. Uymayanları da sevgiyle evrene iade edin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.